Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün 2 hafta önce attığım Brawl Stars hayat hileleri videosunun ikinci bölümünü çekme günü arkadaşlar. Ve nedense o video çok izlendi. Şöyle bir 60 bin beğeni almış olması gerekiyor. Bir de 450 bin 500 bin civarları izlendi. Yani o videoyu beğendiniz demek oluyor bu da. Bu da demek oluyor ki Lord Enzel gitsin bu videonun ikinci bölümünü çeksin demek oluyor arkadaşlar. Ve bugün sizlerden bu videoya böyle bir 60 bin, 55 bin, 70 bin, 100 bin like bekliyorum. Ve bu şekilde Brawl Stars TikTok hayat hilelerinin 3. bölümünde gelecek. Bugün çok ilginç şeyler buldum. Bildiğiniz böyle deney videosunda yapılan şeyler gibi ama oyunda bazı hayat hileleri de var. Hepsini göreceğiz arkadaşlar şimdi. Yani bir de abone istemek istemiyorum ama kanalım cidden abone almıyor arkadaşlar. Çok ciddiyim. Şu an bu videoyu izleyenler 10 kişiden sadece 4 kişi bu kanala abone. Geri kalan 6 kişi nerede? İnanın ben de bilmiyorum. Bence o geri kalan 6 kişi de abone olsun. Şu an videoyu izliyorsun ve abone değilsin. Ben buna %100 eminim. Bence o geri kalan 6 kişi de abone olursa bence benim abone sayım yükselir ve ben de mutlu olurum. Sen de mutlu olursun. Çünkü Lord Enzel abone sayısı yükseldikçe daha güzel videolar atıyor. Biliyorsun. Neyse anladın. Bence abone ol falan filan. Bunları söylemeye gerek yok. Abone, kalp, like. Bay bay. Hadi abone ol. Hadi hadi hadi. Şimdi arkadaşlar ilk hayat hilemizden, ilk şeyimizden başlayalım. Şimdi herkes karakterlerin adını aşağı yukarı biliyor. Şimdi buradan karakterlere bakarsak bu karakterlerin isimleri Türkçe. Bu karakterlerin isimleri daha doğrusu Türkçe'de, yani Türkçe çevrilmiş halleri bu şekilde arkadaşlar. Fakat oyunun ayarlarına gelirseniz ayarlarından gördüğünüz gibi dili seçmeniz gerekiyor. Dili seçtikten sonra franchise seçersiniz. Yani oyunun dilini Fransızca yaparsanız karakterlerin isimlerinin bambaşka olduğunu keşfedeceksiniz. Ve ben bunu TikTok'ta gördüm fakat videosunu alamadım ama başka TikTok videoları var. Şimdi gördüğünüz gibi şu an oyun Fransızca. Ve gördüğünüz gibi savaşların isimleri normal gözüküyor. Fakat burada bir sıkıntı var. Shelly, Nita, Gold, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Botik. Fakat aşağı doğru inerseniz Emz'in ismi Eliza olmuş. 8 bitin ismi Arkat olmuş. El Primo'nun ismi El Costa olmuş. Eliza güzel bir isim. Elizabeth'ten filan gibi büyük ihtimalle. Barley'in ismi Bartaba olmuş. Başka ilginç bir isim var mı? Rico'nun ismi arkadaşlar biliyorsunuz önceden Ricochet'ti ve oha! Clint Rickwood mu? Clint Eastwood diye bir tane ünlü vardı. Daha doğrusu filmi vardı, hatırlamıyorum. Fakat kovboy filmlerinde oynuyordu. Clint Rickwood yapmışlar Ricochet'in ismini. Ve Ricochet'i de normal Ricochet'e vermişler. Fransızcaya bakarsak oha! Arkadaşlar Polly diye bir tane yeni karakter gelmiş. Polly ne alaka bilmiyorum. Fakat gitmişler Piper'ı Polly yapmışlar. Polly Valentine. Bu Fransızlar hangi oyun oynuyor ben bilmiyorum. Buradan gördüğünüz gibi Bibi'nin ismini Billy yapmışlar. Ve Billy galiba bir erkek ismi. Yani biz aslında Bibi'yi bir kız olarak biliyorduk. Fakat buradaki arkadaşlar bunu Billy olarak yapmış ve Bibi bunlar da kız olmuş. Aşağı doğru inersek aşağıda oha Cin, tamam Cin normal, Cin doğru okunuyor. Ve gördüğünüz gibi burada Sprout'un ismi Volley olmuş. Bir tane Volley diye çizgi film var. Oradan da geliyor olabilir. Animasyon filmi var. Aşağı doğru kaydırıyorum. Sandy'nin ismi Emery. Belki Emery anlamı Fransızca'da Sandy anlamına geliyordur.
Amber'ın ismi Ambre, bu da normal. Ben bunu Türkçe yapayım, sonra direkt diğer hayat hilemize geçelim. Fransızca bayağı ilginç dilmiş yani. Siz de bakabilirsiniz şu an videoyu durdurup hemen gidin oyuna, girin Brawl Stars'a. Oyunun dilini Fransızca yapın. Siz de görün yani arkadaşlar. Ve diğer bir hayat hilemiz şuradaki videodan geliyor arkadaşlar. Taş hilesi %100 oluyor demiş. Ve ilginç bir tane video göndermiş. İzleyelim bu videoyu. Bu videoda slash slash koydu. Başka ne koyacak? G M millerle Games yazıyor. Sonra ne yapıyor? Sonra eksi işareti artı işareti koyuyor. Toplama çıkarma işlemleri yapıyor. Sonra ne yapıyor? Bir de Supercell mi yazacaksın sen şimdi? Bir de oraya Supercell yazacaksın. Sonra gire basacaksın. Sonra ne olacak? Sonra ne olacak? Sonra bir de hashtag işareti koyacaksın. Yalan. Yalan olduğunu ta 10 kilometreden anladım. Bence bu video yalan. Ama yani denemekten zarar gelmez. Şu an 10 elmasım var. Bakalım hile yaptıktan sonra, <laughs> daha doğrusu bu saçma şey yaptıktan sonra kaç elmasım olacak ben de bilmiyorum. Ne yazacaktık hemen bir daha bakayım. İlk önce eksiği koydum. Şimdi de artıyı koymamız gerekiyor. Artı işaretini de buldum. Artı işaretini de koydum. Şimdi Supercell yazmamız gerekiyormuş böyle. Normal bir Supercell yazalım. Supercell yazdık. Süper del olmayacak. Supercell yazdım. Bir de sonuna hashtag işareti koyuyorum. Twitter'daki hashtag işaretini koyuyorum. Hashtag nerede? Hashtag'i de buldum. Şimdi bunu girersem direkt hesabımda 1 milyon elmas olacak dedi bu arkadaş. Fakat ben buna inanmıyorum. Bu tamamen yalan. Gire basıyorum. Tabii ki yalan. Tabii ki yalan. Hile yapmadan önce, daha doğrusu hile denen şey yapmadan önce 10 elmasım vardı. Oha! Halen 10 elmasım var. Çalışıyor arkadaşlar. Halen 10 elmasım var. Yapmadan önce 10 elmasım vardı. Yaptım ve halen 10 elmasım var. Yani bu olmuyor arkadaşlar. Evet, kabul ediyorum. Bu birazcık saçmaydı. Birazcık değil, bu bayağı bir saçmaydı. Ve diğer bir olayım ise karşınıza gördüğünüz bu değişik videodaki arkadaşlar. Buradaki kulüpteki 0 seviye hesapların seviye 10 karakterlerin olması ve 0 kupada bütün karakterlerin olması. Şimdi kulüp arama kısmına gelirseniz, benim kulübüm bu şekilde, izlemeyin lan diye bir tane kulübüm var. Kulüp arama kısmına gelirseniz hashtag yazıp iki tane kulüp var benim bildiğim bundan alakalı. Hashtag yazıp şu etiketi girerseniz arkadaşlar. Aynen bu etiketleri gireceksiniz. J8 L2 V8 LY. İnşallah doğru yazmışımdır. Araya basıyorum ve TGA kulübü karşımızda. Bu kulüp önceden bilenler vardır. Fakat bu kulüpten başka bir sürü daha böyle kulüpler varmış. Şimdi bu kulübün ilginç olan şeyi şu arkadaşlar. Bu kulüpte 16 kişi var. Fakat bu 16 kişi cidden Brawl Stars oyuncusu mu? Şimdi buna sizin karar vermeniz gerekiyor. Kulübün açıklama kısmında QQQ yazıyor. Neden böyle bir şey yazıyor bilmiyorum. Şimdi bu kulüpte bir sürü sıfır seviye kupa arkadaşlar var. Nova, VS, bilmem ne. Aa, Cin'in resmini seçmiş bir tane, profil fotoğrafı seçmiş bir tane arkadaş bile var. Ve bu arkadaşın hesabına bakarsanız 40 tane savaşçısı var ve 0 kupası var. İlginç olan şey ise daha seviye 1. Savaşlarına girerseniz savaşların hepsi gördüğünüz gibi son seviye, 0 kupa ve bunları nasıl yapmış bilmiyorum. Ve kulüpteki bütün herkes öyle. En üstteki kulüpteki adama bakalım. En yüksek kupalara bakalım. Bu adamın da kupaları böyle, böyle bir bu galiba kupa kasmış. Shelly'ye kupa kasmış, bir de Nita'ya kupa kasmış. Fakat bu kulüpteki ilginç olan şey herkesin böyle olması. Kulübün katılımı açık olmasına rağmen bu kulübe hayatta giremezsiniz arkadaşlar. Mesela bir de şuna bakalım. Bu kulübün katılımı açık fakat bu kulübe hayatta giremiyorsunuz. Ve bununla ilgili bir kulüp daha var. Aynı kulüp, aynı bilmem neyin mavisi, laciverti, sarısı. Şimdi o kulübe bakalım.
O kulüp de bunun gibi çok güzel bir tane kulüp. Şimdi ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hashtag işaretine gene koyuyorsunuz. 9 yazıyorsunuz. 9'u ben yazamadım. 9 yazın, U yazın, 22 yazın, sonra GG yazın, sonra V yazın ve de 0'ı koyun. Bunları koyduktan sonra karşınıza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye bir tane kulüp çıkacak. Ve bu kulübe bakarsanız 2878 kupası var. Dışarıdan oldukça normal bir kulüp. 20 tane üyesi var. Fakat bu kulüp TGA kulübüler aynı arkadaşlar. Kulüp tanım yok. Burada SKT 83, SKT 32. Büyük ihtimalle SKT diye oyunun belli karakterleri var. Ve burada bir tane Crow'u seçmiş bir arkadaş var. Aslında bu hesaplar canlı hesaplar. 40 tane karakteri var. Bütün karakterleri full. Ve gördüğünüz gibi bu kulüpteki herkes böyle 508 kupalı bu arkadaş var. Bu arkadaşın da 40 tane karakteri var. Ve ilginç olan şey bu arkadaş full Leon'la mı oynamış? Bu da full gördüğünüz gibi. Yani çok saçma. Bu tür kulüpler neden burada? Brawl Stars bu tür kulüpleri ne yapmak istiyor bilmiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bütün karakterlere basın. Bütün oyunculara basın. Bütün oyuncular bu şekilde. Hepsinde bir değişiklik var yani. Sıfır kupalar da bu şekilde. Yüksek seviye kupalar da bu şekilde. Şu an Türkiye'de olmuyor fakat Uzak Doğu'da arkadaşlar Brawl Stars yarışmalar düzenliyor. Brawl Stars'ın böyle şampiyonalar oluyor. Brawl Stars'ta herkese bir tane hazır hesap veriyorlar. Ve bunlar Brawl Stars'ın gizli kulüpleri büyük ihtimalle. Hazır hesapların bulunduğu kulüpler ve bu şekilde artık Brawl Stars'ta şampiyonasındaki karakterleri, hesapları bu şekilde veriyor. İki gördüğümüz kulüp de bu şekilde, TGA kulübü de böyleydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de böyleydi. Brawl Stars şampiyonalarına verilen hesaplar arkadaşlar. Böyle herkes eşit olsun. Herkes eşit bir şekilde savaşsın diye. Arkadaşlar şimdi de ben bu videoyu aslında bir hafta önce 10 dakikalık bir şekilde atacaktım. Fakat bu video size 2 dakikalık bir özet şeklinde karşınıza sunmak isterim. Bu videoda Duo Ello turnuvamız vardı bizim. Duo Ello turnuvasında 1. 2. 3. seçiliyordu ve ödüller veriliyordu. Biz bu turnuvada 3. olduk. 2500 lira kazandık. Ben bunun videosunu atacaktım fakat unuttum. Videodan bazı kesitler var, hemen izleyebilirsiniz buradan.
Yani.
Sen bana güvenmiyor musun Ahmet?
Güvenmemekten değil, oyun gemisi cidden güzel abi ondan. Hani iyi oynuyordu.
Dark Morty'nin ben ne kadar iyi oynayıp oynamadığını bilmiyorum bu arada. Nazlı teşekkür ederim.
Nani iyi ya. Güzel.
Nani'yi gördüm.
Rozet beni vurabilirsin bu arada.
Nani kimde? Nani hangisi almış? O harikasın.
Şey Aestro.
Harikasın.
Vurdum.
Aksuar bas, aksuar bas, yapıştır.
Aa vuramadım. Bana vursun.
2800 sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ölmem ben.
Yıldız gücün şey almış.
Aa bir tane daha vurdum Cini'ye. Eşit bırakalım ölme.
Aha, hayır, eşit bırakın değil mi? Berabere bitsin, tamam.
Aynen aynen beraber bırakalım.
Onlar da şu an aynı kafada büyük ihtimalle.
Acele etme.
Onlar da hata yapmaz.
Aynen aynen.
Berabere bitirmeye çalışıyorlar karşı taraf. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Aynen.
Aksuar basarsan alabiliriz galiba. Aksuar kaldıysa.
Aksesuarım yok yok.
Tüh, harikaydı.
Bitti ya. Aksesuarım yok.
Harikaydı. Önüne geçtim. Harikasın. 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 Hiç konuşmadım bu arada. Discord'dan mı düştüm ben acaba? Hayda! Ahmet Discord'dan düşmüş. Ben de diyorum Ahmet neden konuşmuyor? Ahmet Discord'dan düşmüş.
Senin sesin gitti de oyunda. Ben senin sesini duymadım. Buglandı Discord.
Ben deminden beri boşuna mı konuşuyorum? Ahmet oyundan düşmüşsün. Önüne falan geçtim ben orada. Sana boşuna şey yapıyorum, info veriyormuşum deminden beri. Bu nişan alıyor.
Vurdum.
Saklanıyorum ben.
Gel bana.
Aha, kötü bir şey yaptım galiba.
Helal, çok iyi.
Ahmet! Ahmet harikayız.
Hadi çok iyi.
Harikayız. Harikasın Ahmet.
Aldım.
Harikasın. Ahmet be. Harika hareket be. O çekemedi. Ömer abi orada çekseydi aldıydı bizi.
Güzel.
Ben çektim, biz aldık.
Vallahi çok iyiydi ya.
Oh be.
Bayağı iyi.
Vur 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 vur. Ahmet harikasın.
Aldım onu.
Sen Ahmet'sin, ben de Lord'um. Hadi Ahmet. Hayda. Tüh.
Aa, beni atan.
Ahmet yapacak bir şey yok.
Hadi hala alabiliriz, gelebiliriz.
Yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz ya.
Zaten puan fark.
Sağ tarafta, sağ taraf, sağ taraf, sağ tarafta ikisi de.
Deneyelim deneyelim zaten seni. Okey.
Yapıştır Ahmet. Hadi be.
Aa!
Tüh. Tüh.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, alacağız.
Tüh. Like atın, like atın, abone olun. Bir Brawl Stars videosundan sonra geldik. Like at. Şu an sen like attın. Kendinize iyi bakın. Abone attınız, like attınız, kalp attınız. Ben de canlı yayına gireceğim birazdan. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Hoşçakalın. Güle güle. Mükemmelsiniz. Harikasınız. Ben artık gideyim. Çok, çok boş yaptım. Ben gidiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.